Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Şok Market indirimlerini inceliyoruz. Bazıları 6 günlük, bazıları 2 günlük indirimler arkadaşlar. Bu tarz videoları her gün paylaşıyoruz. Beğenip abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler şimdiden. İlk ürünümüz 25 TL üzeri alışverişlerde geçerli Cip Konsantre Zemin Uzmanı ahşap fayansları için 78 lira yerine 46 lira. Domestos WC Blok ikili çam okyanus çeşitleri 89 lira yerine 55 lira. Banyo havlusu jakarlı çeşitler 199 lira yerine 149 lira. Anadolu çiftliği medium boyutundaki yumurtalar 69,50. Anadolu mutfağı nohutlar 1 kilogram 43,90. Vernel yumuşatıcı gülüm büyüsü Relax 3 litrelikler 79,50. Kadın tek toka terlik pembe çeşitler 99 lira yerine 75 lira. Kadın erkek çift toka terlik çeşitleri 99 lira yerine 75 lira. Bu arada arkadaşlar videonun sonlarında araba ile ilgili ürünler var. Temel gıda indirimleri var. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada Filiz makarna çeşitlerimiz var. 500 gram 16,50. Mis markasından yarım yağlı süzme beyaz peynirler 500 kilogram 58,50. Macromax Flash temizlik seti 13 litre 199 lira yerine 149 lira. 1 Eylül tarihine kadar geçerli bu fiyat arkadaşlar. Ahmet Yoğurt süzme kabı VIP'den 399 lira yerine 299 lira. Macromax tablet mop çeşitleri 149 lira. Orta boy çelik cezveler 330 cc'likler 199 liradan 148 liraymış. Büyük boy çelik cezveler 450 cc 169 lira. Yazlık araç bakım ürünleri 500 ml 49 lira yerine 37 lira. Kokusuz küllük çeşitleri 19,95 yerine 14,75. 1 litrelik bambu kapaklı demlik Line serisi 229 lira yerine 169,95. 320'ye 235 santim oto yarım branda çeşitleri 249 lira. Yine 25 TL üzeri alışverişlerde geçerli olan kampanyamız var. Nivea Fresh Natural Fresh Aktif Deodorant çeşitleri 112 lira yerine 55 lira. Araç çakmak şarjı çeşitleri 79,95. Ön cam 130'a 60 santim ön cam metalize güneşlik çeşitleri 49,95. Ucuzluk Festivali'nde bu hafta Elseve markasından saç kremi çeşitleri mucizevi yağ çeşidi 73,75. Arginine komple direnç çeşitleri 73,75. Mis tam yağlı toz peyniri 500 kilogram 99 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 80 adet var içerisinde 399 lira. Nuh'un Ankara makarna çeşitleri 500 kilogram 16,50. Bu arada arkadaşlar emeğimizin karşılığında videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Daha fazla fırsat indirimleri gelecek, paylaşacağız arkadaşlar. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç çeşitleri 2,5 kilogram 105 lira.
Piknik örtüsü kılıflı 139 lira yerine 99,95. Pikniğe giderken arkadaşlar bunu yere serin. Çabuk kirlenmez. Naylon gibi bir şey, bir kılıf arkadaşlar. Güzel olur. Fisko Birlik, Fisko krem çeşitleri 800 gram 119 lira yerine 79 lira. Cam küre dekoratif solar ışıklar 10 santime 10 santim 219 lira, 2 yıl garantili. Bahçeniz falan varsa bu da çok güzel bir ışıklandırma seçeneği sunar. 1 kilogram karpuz çeşitleri 8 lira 90 kuruş. %13 indirim kamp sandalyesi 219 lira yerine 189 lira. Burada mafsallı motorcu dizliği ikili var arkadaşlar. 299 lira yerine 224 lira. Oto bardak tutucu çeşitleri 29,95. Direksiyon kılıfı çeşitleri 99,95. Burada ise analog basınç göstergeli kompresör var. Peşin fiyatına 6 taksit seçeneği var. 499 lira. Ölçüleriyle birlikte verilen bel desteği çeşitler arabalarda iyi gider. 69,95. Sinbo stand mikser seti çeşitleri 1499 lira yerine 1399 lira. Sinbo markasından Airfryer 5 litre kapasitesine sahip 2200 lira yerine 1999 lira. Burada motosiklet örtü brandası var. Ölçüler verilmiştir, 249 lira. İkili kör nokta aynası 29,95. Basınçlı yıkama makinesi 2999 lira yerine 2242 lira. Sinbo markasından sanayi tipi vantilatörler 1299 lira. 60 watt motor gücü, 18 inç çapında kafesine sahip arkadaşlar. 5 kanatlı alüminyum pervaneye sahip. Yani iyi serinletir. 2 yıl garantili. Burada solar ışık çeşitlerimiz var. Cam küre şeklinde 249 lira. Geldik son ürünümüze. Rhine 14 sepetli çok amaçlı dolap Everest renklerde 1699 lira. Bu tarz ürünlerin devamı için beğenip abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.